Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni normalleşmeyle geçirdiğimiz bir yazı geride bıraktık. Kış döneminde çekeceğimiz videoların ilkiyle karşınızdayım. Tüm yaz boyunca konutlardaki gelişmeleri takip ettik, fiyat endekslerini analiz ettik, konut satışlarını değerlendirdik ve birçok kez de konut baloncularına cevap verdik. Bu hafta videolarımda savunduğum tezi destekleyecek şekilde bir haber geldi. Emlak piyasasında küresel emlak fiyat artışlarını ölçen Knight Frank firması Global Kentler Fiyat Endeksi verilerini açıkladı. Konumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolardan anında haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı ve paylaştığım videoları faydalı buluyorsanız da beğenmeyi ihmal etmeyin. 150 şehrin yer aldığı listede ilk 3 Türkiye'den. Listeye göre İzmir, Ankara, İstanbul ilk 3 sırada yer alıyor. İzmir'deki konut fiyat artışı 12 aylık dönemde %28.1, Ankara'da %26.4, İstanbul'da ise %20.2. Buna benzer bir listeyi de Endeksa.com hazırlamış. Endeksa.com Genel Müdürü Görkem Öğüt'ün açıklamalarına göre Endeksa'nın hazırladığı listede İzmir orta sıralarda yer alıyor. İzmir'den daha fazla değer kazanan şehirlerimiz var. Endeksa'nın hazırlamış olduğu listeye göre Muğla, Antalya, Diyarbakır, Gaziantep gibi şehirler %39 ile %50 arasında değer artışı göstermiş. Türkiye geneline baktığımızda ise %25.8'lik bir artış söz konusu. Endeksa Genel Müdürü Görkem Öğüt'ün diğer bir açıklamasına göre ise benim haftalardan beri söylediğimle aynı. İnşaat maliyetleri artıyor, emlak fiyatları artacak. Stoklar eridi, yeni inşaatlar başlıyor, başlayan yeni inşaatlar yeni maliyetlerle başlıyor. İnşaat maliyetleri arttı, bu sebeple de emlak fiyatları artıyor. Durum bu şekilde devam ettiği sürece de artmaya devam edecek gibi gözüküyor. Biliyorum bunu söyleyince bana kızıyorsunuz. Birçok yorumda okuyorum ama emlak fiyatlarını arttıran ben değilim. Peki ne diyordu bizim konut baloncuları? Emlak fiyatları dip yapacak, fiyatlar yarı yarıya düşecek, emlak yatırımı bilhassa konut yatırımı yapmayın. Durum öyle mi peki? Yılbaşından bu yana dolar %30, euro %37, altın ise %64 değer kazanmış. Konutlarda Türkiye geneline baktığımız zaman değer artışı %25'lerde. Ama bölgesel değerlendirdiğimizde bu oran %50'lere kadar çıkıyor. Yani söylendiği gibi bir dip yok. Her zaman söylediğim gibi emlak yatırımları makroekonominin bir parçası olsa da bölgesel değerlendirilmelidir. Konut yatırımlarına bir de pandeminin etkisi var. Özellikle yazlık bölgelerde talep yoğun bir şekilde devam ediyor. Özellikle müstakil evlerde talep patlamış durumda. Nisan-Mayıs aylarında hepimiz evlere kapanmıştık.
Apartman dairelerinde yaşayan insanlar daha rahat yaşayabileceklerini düşündükleri müstakil evleri yaz döneminde çok tercih ettiler. Bilhassa yazlık yerleri olan insanlar şu anda belki de İstanbul'a dönmediler bile. Yazlık bölgelerde yaşayan arkadaşlarımla görüştüğüm kadarıyla nüfus ortalaması bu aylara göre çok yüksek. Bilhassa yazlık bölgelerde çalışan inşaatçı ve mühendis arkadaşlarımla görüştüm. Onlar da talebin çok yoğun olduğunu söylediler. Çok yoğun bir çalışma içerisinde olduklarını ve talebin gerçekten çok yoğun olduğunu söylediler. Pandemi sebebiyle Ege bölgesinde ciddi bir yazlık talebi var. Bilhassa Balıkesir, Muğla, İzmir, Antalya gibi şehirlerimizde yazlık ev arayan kişilerin sayısı hayli yüksek. Ve bu saydığımız bölgelerde emlak fiyatlarında da %40'lara varan artış söz konusu. Yaz döneminde konutlarla ilgili sizlerle paylaştığım bilgilerle kış döneminde yine karşınızda olacağım. Konuttaki son dakika gelişmelerini, açıklanan endeksleri ve fiyat artışlarını sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Siz de yaşadığınız bölgedeki emlak fiyatlarının durumlarını yorumlar bölümüne yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Yıl sonunda hep birlikte yaşadığınız bölgelerdeki emlak fiyatlarının gidişatı, bir yıl içerisinde değişim oranlarını birlikte değerlendirelim. Konutta son durum böyleydi. Emlak yatırımları her koşulda en iyi yatırım araçlarından bir tanesinin olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Emlak yatırımlarıyla kazanmak için bölgesinin uzmanı gayrimenkul danışmanlarından hizmet almayı ihmal etmeyin. Bölgesinde uzman gayrimenkul danışmanları size para ve zaman kazandırır. Sağlıcakla kalın.